Kardeşlerim, bugün yine Kur'an'ın bize tuttuğu aynaya birlikte bakacağız. Öyle bir ayna ki, bazen can acıtır, bazen başımızı öne eğdirir. Ama sonunda hep bize kendimizi gösterir. Çünkü bu kitap, insanı unutmaması için yaratılmış bir hatırlatmadır. Geçtiğimiz ayetlerde Kur'an'ın yüceliğini, meleklerin ellerinde taşınan bir rahmet mesajı olduğunu görmüştük. Şimdi ise sahne değişiyor, Rabbimiz doğrudan insanı konu ediyor. Hem de öyle bir ifadeyle ki, kelimelerin gücünü yüreğimizde hissediyoruz. Kutila, el-insanu ma akfarahu min aişâin halakahu min nutfatin halakahu fakaddarahu. Abese on altı on sekiz. Öldürülsün o insan, ne kadar da nankör, ona neden yaratıldığına bir baksın. Bir nutfeden, basit bir damla sudan yaratıldı da, Allah ona şekil verdi, ölçü koydu. Bakın kardeşlerim, ne kadar çarpıcı değil mi? Kutilel insanu. Sanki yazıklar olsun insana, kahrolsun bu nankörlük der gibi. Ama burada bir beddua yok aslında. Bu bir sarsma, bir sitem, bir yüzleştirme. Yani Rabbimiz adeta insanı omuzlarından tutup sarsıyor. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bir damla sudan yaratıldığını unuttun mu? Senin bütün gururun, kibirin, hırsların. Hepsi bir nutfeden gelen bir varlığın üzerine mi kurulu? Yani senin başlangıcın görünmeyen, adı bile söylenmekten çekinilen bir şeyken, nasıl olur da kendini bu kadar büyük görürsün? Ve bakın Rabbimiz nasıl devam ediyor. Fakaddarahu, yani ona ölçü verdi, kaderini belirledi, hayatını düzenledi. Her şeyi tesadüf sananlara cevap bu. Ben kendi yolumu çizerim diyenlere cevap bu. Rabbimiz insanı yaratmakla kalmadı. Onun için bir ölçü, bir düzen, bir kader planı koydu. Kardeşlerim, bu ayetleri okurken sadece eski kavimleri düşünmeyin. Bu ayet bugün bize, şu an bize sesleniyor. Çünkü bugün de insan Rabbini unutuyor, kendini yeterli görüyor, isyan ediyor, azıyor, her şeyi ben yaptım diyor ama sonra ufacık bir hastalıkla yere düşüyor, kırılganlığını hatırlıyor. İşte Kur'an, bunu biz unutmayalım diye önceden hatırlatıyor. Sana şekil veren O, sana nefes veren O, seni en değersiz olandan alıp bu hale getiren O. O halde insan nasıl olur da nankör olur? Nasıl olur da Rabbine sırtını döner? Bu ayetler sadece bir sitem değil kardeşlerim.
Aynı zamanda bir uyanış çağrısı. Yani Kur'an bize diyor ki, ey insan, kendini unutma. Nereden geldin? Kim seni şekillendirdi? Niçin yaratıldın? Bir düşün. Ve rahmetin kaynağı olarak biz de tam bunun için buradayız. Unutanlara hatırlatmak için. Hatırlayanlarla yeniden yol almak için. Şimdi gelin, bu ayetleri içimizde yankılandıralım. Ben nankörlük ettim mi? Ben Rabbime karşı kibirlendim mi? Kendi aczimi unuttum mu? Cevap evetse, hemen dönmenin vaktidir. Çünkü Rabbimiz her hatırlayışta affetmeye hazır. Yeter ki kul, unutmanın ardından tekrar dönmeyi bilsin. Allah bizleri nankörlükten uzak, şükürle yaşayan, kendini bilen kullarından eylesin. Amin.